Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Bim marketlerde bu hafta yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört Cuma kataloğu çıktı. Beraber inceleyeceğiz. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. İlk sırada Alpina'nın kare kek kalıbı geliyor. yüz doksan dokuz T L. Metal tepsimiz var. otuz beş santim kırk dokuz virgül elli T L. Maytap altı gözlü pankek tavamız geliyor. iki yüz otuz T L. Paşabahçe'nin kare borcamı geliyor. dört bin yüz C C iki yüz yirmi beş T L. Şef markasının kek kalıbı çeşitleri geliyor. yüz on dokuz T L. Büyük boy çaydanlığımız var. Paslanmaz çelikle yedi yüz doksan dokuz T L. Altın rimli ayaklı kek tabağımız var. otuz iki santim yüz elli dokuz T L. Yine altın rimli cam kasemiz üçlü şekilde satılıyor. yetmiş beş T L. Altın rimli altı artı bir pasta servis setiyle iki yüz kırk dokuz T L. Altın rimli çay tabağı altı şekilde satılıyor. yüz on dokuz T L. Altın rimli iki katlı kurabiyeliğimiz var. yüz yetmiş beş T L'ye geliyor. Pirge markasının tek fiyat çelik pastacı ürünleri geliyor. Spatula paletiyle beraber yüz kırk dokuz T L. Paşabahçe'nin üç katlı cam saklama kabı geliyor. yüz yetmiş dokuz T L. Love renkli çay seti on iki parça altılı şekilde satılıyor. iki yüz yetmiş dokuz T L. Grows in Love'ın cam büyük kasesi bin sekiz yüz C C yüz on dokuz T L. Cam ayaklı şekerli ise altı yüz elli C C yüz on dokuz T L. Gene Gloss in Love'ın cam kurabiyeli dokuz yüz C C yüz on dokuz T L. Üçlü şekilde kare saklama kabımız satılıyor. on dokuz virgül elli T L. Kiwi markasının katı meyve sıkacağı geliyor. iki hız ayarıyla bin yüz elli T L. Alpina'nın altılı muffin kalıbı yüz doksan dokuz T L. Kumtel markamızın yetmiş litre midi fırını geliyor. iki bin iki yüz elli T L. İkili çırpıcı setimiz var. otuz dokuz virgül elli T L'ye BİM'de görebilirsiniz. Borosilikat yağlığımız geliyor. sekiz yüz C C iki yüz doksan dokuz T L. Benante markasının kaşıklı kupası geliyor. yüz otuz dokuz T L. Gloss in Love'ın cam altılı espresso fincanı geliyor gene doksan C C her biri seksen dokuz T L. Cam üçlü dondurma tatlı kasesi iki yüz elli C C seksen dokuz T L. Cam üçlü latte kupası geliyor iki yüz altmış C C her biri yetmiş dokuz T L.
Kumtel elektrikli tek gözlü ocak geliyor bin beş yüz watt gücünde beş yüz kırk dokuz T L. Kağıt sufle muffin kapları geliyor onlu şekilde satılıyor farklı renkleriyle yirmi beş T L. Kumtel gıda termometresi yetmiş beş T L. Bisküvi kapaklı saklama kabı Okyanus Home'dan yüz on dokuz T L. Yine Okyanus Home'dan karma mutfak ekipmanları geliyor. Spatula kevgir şeklinde otuz dört virgül elli T L. Kumtel'in askılı bagaj el tartısı geliyor. Maksimum elli kilogram kapasitesiyle yüz on dokuz T L. Cam altılı kahve yanı su bardağı yüz elli cc yetmiş dokuz T L. Cam altılı kase seti iki yüz doksan cc her biri yüz yirmi dokuz T L. Gloss in Love'ın cam altılı kupası iki yüz yirmi cc yüz on dokuz T L. Kumtel'in hassas mini cep baskülü yüz on dokuz T L. Desenli kapaklı kavanozlarımız geliyor. altı yüz altmış cc olanı yirmi iki virgül elli T L. Gene bin cc olanı ise desenli kapaklı kavanozumuz yirmi yedi virgül elli T L. Desenli kapaklı kavanozumuz dört yüz yirmi beş cc olanı ise on dokuz virgül elli T L. Tuzluğumuz geliyor yüz beş cc on beş T L. Tek fiyat mutfak gereçleri çeşitli kaselerimizle otuz dört virgül elli T L. Tek fiyat plastik ürünler var. Huni saklama kaplarıyla on altı virgül doksan T L. Bayberry yüz yirmi beş cc motosikletimiz geliyor elli iki bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Kumtel'in sürgülü aspiratörü geliyor bin iki yüz doksan T L'ye. Saten şortlu takım kadın geliyor Small'dan X L'e kadar iki yüz kırk dokuz T L. Erkek çantamız geliyor yirmi bir santim uzunluğunda yüz kırk dokuz T L. Philips'in süpürgesi geliyor iki yıl garantili dört bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Mantar masa lambası geliyor üç farklı yoğunlukta ışığıyla iki yüz doksan dokuz T L. Bozuk para çantamız var on ikiye dokuz santim otuz iki virgül elli T L. Kol saatimiz var kadın ve erkek bileklik setleriyle iki yüz on dokuz T L. Moninella'nın sıvı geçirmez yastık alezi elliye yetmiş santim elli beş T L. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alezlerimiz var yüze iki yüz santim yüz yetmiş dokuz T L. Gene Moninella'nın çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alezi yüz altmış iki yüz santim iki yüz kırk dokuz T L. Kadın pantolonlarımız var small'dan X large'a kadar yüz yirmi dokuz T L. Fakir'in dikey buharlı ütüsü geliyor bin üç yüz doksan T L.
Saç kurutma bereleri geliyor yirmi sekize on altı santim altmış dokuz T L. elli inç Senna markasının Ultra H D Google T V'si on bin dokuz yüz doksan T L. Senna markasının kırk üç inç Google T V'si altı bin yedi yüz yetmiş beş T L. Digitsu markasının elli beş inç Google T V'si on iki bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Digitsu'nun otuz iki inç Ready T V'si ise dört bin iki yüz doksan T L. Sakal kesme örtüsü geliyor yüz ona yetmiş santim otuz dokuz virgül elli T L. Hava nemlendiricisi geliyor alev figürlü üç yüz yirmi dokuz T L. Speedlight ince teker elektrikli bisikletimiz geliyor iki yüz elli watt gücünde on yedi bin dokuz yüz doksan T L. Casper'ın yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu geliyor yedi bin iki yüz doksan T L. Fermuarlı sütyen yıkama filesi geliyor otuz dört virgül elli T L. Kumtel'in Duo şarj başlığı geliyor üç yüz kırk dokuz T L. Kumtel'in Revo altmış yedi şarj başlığı geliyor yedi yüz doksan dokuz T L. Gene Kumtel markasının Revo otuz beş Duo şarj başlığı dört yüz elli T L. Polo Smart'tan gaming masaüstü speaker hoparlörü üç yüz yetmiş dokuz T L. Polo Smart'ın gene kulaklığı geliyor üç yüz kırk dokuz T L. Polo Smart'ın gaming kulaklık standı iki yüz yetmiş dokuz T L. Polo Smart markasının gene gaming mouse'u geliyor yüz yirmi dokuz T L. Polo Smart'ın gaming farklı bir mouse'u ise iki yüz kırk dokuz T L. Gaming masaüstü mikrofonumuz üç yüz yirmi beş T L. Polo Smart'ın gaming mini klavyesi yüz altmış dokuz T L'ye geliyor. Polo Smart'ın gene gaming mousepad'i ışıklı orta boyu yüz otuz dokuz T L. Polo Smart'ın gaming mousepad'i yetmiş dokuz T L. Voltmetre'nin MagPack kablosuz powerbank'i dokuz yüz doksan dokuz T L. Vapor Kore on bin watt powerbank'i ise altı yüz elli T L. Voltmetre'nin bir metre hızlı şarj data kablosu iki yüz kırk dokuz T L. P V C masa örtümüz geliyor yüz otuz yedi yüz seksen santim yüz yirmi dokuz T L. Yüz havlularımız geliyor elliye seksen beş santim kırk dokuz virgül elli T L. Kumtel'in mutfak tartısı geliyor üç yüz yetmiş beş T L. Smart tartı baskül geliyor beş yüz doksan dokuz T L.
Kurulama bezlerimiz geliyor. otuza elli santim otuz dört virgül elli T L. Parlak kapaklı ve peluş eğlenceli defterlerimiz var. yüz kırk dokuz T L her biri. Pilli tren istasyonumuz var. yüz altmış dokuz T L'ye geliyor. Pratik statik tahtamız geliyor. yüze elli altı santim yüz yetmiş dokuz T L. Bowling setimiz var. iki tane top çıkıyor içinden doksan dokuz T L. Desenli makaslarımız var. Farklı renkleriyle altmış dokuz T L. Lisanslı toplar geliyor. yirmi üç santim seksen dokuz T L. Oyuncak pusetimiz var. yüz elli dokuz T L'ye geliyor. Pastel balonlar var. yirmi beş şekilde satılıyor. yirmi dokuz virgül elli T L. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Teşekkür ederiz.